Herkese merhabalar, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Bugünkü konumuz enzimler. Enzimler bizim için çok önemli. Neden? Çünkü enzimlerin canlı vücudunda görev yapmadığı herhangi bir metabolik tepkime yok. Bu yüzden de biyolojide her konuyu gördüğümüz zaman aslında enzimlerle bağlantısını da kuracağız. Tekrar tekrar karşımıza çıkacak başlıklardan bir tanesi enzimler. Şimdi enzimlere başlamadan önce bilmemiz gereken bazı kavramlar var gençler. Bunlardan birincisi aktivasyon enerjisi dediğimiz kavramdır. Aktivasyon enerjisi ne demek? Bir tepkimenin gerçekleşebilmesi için gerekli minimum enerji miktarına aktivasyon enerjisi ismini veriyoruz. Enzimler de tepkimelere girerek aktivasyon enerjisini düşüren moleküllerdir. Çünkü aktivasyon enerjisi hani minimum enerji miktarı ya, bu minimum enerji miktarı bile canlı vücudunda bazı aksaklıklara, zararlara sebep olabilir. O yüzden o aktivasyon enerjisinin aşağıya doğru çekilmesi lazım. Kimyada bu aktivasyon enerjisini aşağıya çeken, tepkimeyi hızlandıran moleküllere katalizör ismini veriyoruz. Canlı vücudunda görev yapan biyolojik katalizörlere ise tabii ki enzim ismini vereceğiz gençler. Klasik fix grafiği çıkar. Bir tepkimenin gerçekleşmesini görüyoruz. Enzim görev yapmadığı zaman tepkime için gerekli aktivasyon enerjisi şu kadar. Enzim görev yaptığı zaman, yani enzimler görev yaptığı zaman gereken enerji miktarı ise çok daha az seviyede oluyor. Soruları yazarken enzimlerin muhteşem dört özelliğini mutlaka kullanıyoruz gençler. Bu muhteşem dört özellik ne? Enzimler tepkimeye girerek aktivasyon enerjisini tabii ki düşürecekler. Hemen düşürürü yazayım gençler. Tepkimenin hızlanmasını sağlayacaklar. Tepkimeyi hızlandırır diyeyim. Tepkimeden değişmeden çıkacak bu moleküller tekrar tekrar kullanılırlar ya da kullanılabilirler. Enzimleri ben neye benzetiyorum? Çay kaşığına gençler. Şöyle muhteşem çizim yeteneğimle size bir çay bardağı çizeyim. Çay bardağını düşündüğümüz zaman içerisine şekeri attık. Bir de tabii ki çay kaşığını koyduk. Normal şartlarda sıcak bir çay olduğunu hayal et. Şekeri bıraktığımız zaman kendi kendine bir süre sonra tabii ki içerisinde çözünmeye başlayacaktır. Ama ben çay kaşığıyla karıştırdığım zaman ne yapıyorum? Gerekli aktivasyon enerjisini aşağıya çekiyorum. Bu çözünme işini çok daha hızlı bir hale getiriyorum. Yani tepkimeyi hızlandırıyorum. Çay kaşığı tepkimeden hiç bozulmadan çıkıyor. Tekrar tekrar başka bardakları karıştırmak için kullanabiliyorum. Yani tekrar tekrar kullanılabilen moleküllerdir enzimler.
Sonra enzimler tabii ki bazı maddelere etki gösterecek tepkimenin gerçekleşmesi için. Enzimlerin etki ettiği maddelere substrat ismini vereceğiz. Hemen substratı da yazmış olayım. Enzimle substratı arasında da anahtar kilit uyumu dediğimiz bir uyum söz konusu olacak gençler. Anahtar kilit uyumuyla da neyi kastediyorum? Senin elinde bir tane işte kilidin var. Kafana göre her anahtarla o kilidi açamazsın. Mutlaka anahtarla kilidin birbirine uyumlu olması gerekiyor. Enzimle enzimin etki edeceği substrat arasında da anahtar kilit uyumu dediğimiz uyum olmak zorunda. Ben vücudumdaki glikojeni parçalamak istiyorum ama glikojeni parçalayan enzimim yok. Hadi bir şey olmaz, proteinleri parçalayan enzim, sen git glikojeni parçala diyemem. Mutlaka birbirlerine uyumlu olmak zorunda. Hatta klasik bir şekil çizeriz gençler. Şu bizim enzimimiz olsun. Enzimin etki ettiği maddeler de substratlar olduğu için enzimle substrat arasında uyum olmak zorunda. Enzimle substrat bir araya geldiği zaman da enzim substrat kompleksi dediğimiz yapı söz konusu olacak. Yani ikisi bir araya geldiğinde enzim substrat kompleksi oldu. Enzimler tepkimeden hiç bozulmadan çıktığı için hiçbir değişikliğe uğramadı. Artık substrat dediğimiz şeylerin neye dönüşmüş olması lazım? Ürünlere. Mesela buradaki şekle baktığınız zaman bir tane şu neyimiz de üstüne hemen yapıştırdığın substrat. Tepkimeden bozulmadan çıktığına göre enzimde. Şurası enzim substrat kompleksi. Tepkimeden hiç bozulmadığı için şuraya enzimi yapıştırdın. Substratın artık ürünlere dönüştü. Hatta bu ne tepkimesiymiş? Büyük bir şeyi küçük parçalara ayırmışsın. Demek ki bu bir parçalama, hidroliz reaksiyonuymuş gençler. Peki kim substrat sorusunu da soruyorum. Mesela sen amino asitlerini bir araya getireceksin. Bundan bir protein sentezleyeceksin. İşte en sayıda amino asit bir araya geldiği zaman bir protein sentezleniyordu. N eksi bir sayıda da su açığa çıkmış oluyordu. Küçüklerden büyük yaptın, dehidrasyon tepkimesi ismini veriyorduk. Enzim kime etki edecekse substrat odur. Amino asitlerinden protein sentezliyorsan substratın amino asitler, tam tersine proteinleri hidroliz ederek suyla tepkimeye sokarak amino asitlere çevirmiş olsaydın o zaman da substratın protein olacaktı. Yani enzimler sadece hidroliz tepkimesinde, sadece dehidrasyon tepkimesinde görev yapmaz. Tüm metabolik tepkimelerde enzimler görev yapıyor. Bazen birleştirirler, bazen parçalarlar diyeyim gençler. Sonra geliyorum enzimlerin kimyasal yapılarına. Bizim iki çeşit enzimimiz var. Bunlardan birincisi basit enzim dediğimiz enzimler. Bir de bileşik enzim dediğimiz enzimler söz konusu oluyor.
Basit enzim dediğimiz zaman yapıda sadece protein var. Bileşik enzimler protein artı yardımcı kısım alıyorlar. Bileşik enzimlere baktığımız zaman bunların proteinden oluşan ana kısmına apoenzim ismini veriyoruz. Bir de buna bağlanan kim varmış gençler? Yardımcı kısım dediğimiz kısım söz konusudur. Yardımcı kısımlar inorganik veya organik yapılı olabilir. Yardımcı kısımlara kofaktör ismini veriyoruz. Eğer aldığı şey organik yapılı yüzde doksan dokuz vitaminse koenzim ismini vereceğiz. İnorganik yapılıysa yüzde doksan dokuz sorularda mineral bir maddeden bahsediyordur. Direkt kofaktör kelimesini kullanabileceğiz. Bir daha bileşik enzimlerin bir ana protein kısmı var. Ona apoenzim ismini veriyoruz. Bir de yardımcı kısım var. Yardımcı kısım vitaminse koenzim diyoruz. Mineralse kofaktör ismini veriyoruz. İkisinin birlikte oluşturduğu bileşik enzimlere de holoenzim ismini veriyoruz diyeyim gençler. Buradan tabii ki varmamız gereken bir iki tane sonuç var. Bunlardan birincisi, enzim ya basit yapılı ya bileşik yapılı. Basit proteinden oluşuyor, bileşik protein artı bir şeyden oluşuyor. O zaman hangi enzim olursa olsun mutlaka yapıda protein var. Demek ki proteinlerle ilgili genel özellikler bunlar içinde geçerli. Nasıl ki protein sentezinde D N A dur, ben şifre vereceğim, benim verdiğim şifreye göre yapacaksın diyorsa, enzimler de protein yapılı olduğuna göre enzim sentezleneceği zaman da D N A'dan gelen şifreye ihtiyaç var. Sonra en, proteinlerin yüksek sıcaklıkta yapıları geri dönüşümsüz olarak bozuluyordu. Mesela sen bir proteini altmış, yetmiş, seksen derece sıcaklığa ulaştırdığın zaman yapısı geri dönüşümsüz olarak bozuluyordu. O zaman enzimin bulunduğu bir kaba da basarsan yetmişi, basarsan seksen santigrat derece sıcaklığı, o enzim geçmiş olsun, yapısı bozuldu, tepkimeyi gerçekleştiremez. Birazdan söyleyecektim ama yeri gelmişken söyleyeyim gençler. Yüksek sıcaklığı bastığın zaman geri dönüşümü yok. Yani kabı verdi, enzimi koydu, diyor ki tepkime için uygun koşullar var. Ee, kabın sıcaklığını seksen santigrat dereceye çıkartıp otuza geri indiriyoruz. Bir kere sen onun yapısını bozdun. Geri otuza indirsen de o tepkime gerçekleşmez. Ama düşük sıcaklık için bu durum söz konusu değil. Yine kap, yine uygun koşullar, sıfır santigrat dereceye, eksi on santigrat dereceye indirdi. Tekrar yavaş yavaş çıkartmaya başladı. O zaman tepkime gerçekleşir gençler. Düşük sıcaklıkta donuyorlar. Eski uygun sıcaklığa getirirsen çalışabiliyor. Yüksek sıcaklığın geri dönüşümü yok. Aklınızda o şekilde kalsın.
Sonra enzimlerin dediğim gibi sadece parçaladığını düşünüyoruz. Sanki büyük bir şeyi küçük moleküllere dönüştürürken bir tek enzimler görev yapıyor. Yo, tam tersine küçük moleküllerden büyük bir şey sentezlerken de tabii ki enzimler görev yapmış olacaklar. Enzimle substrat arasında anahtar kilit uyumu olduğunu unutmuyorsun. Mutlaka birbirine uyumlu olmak zorunda. Aktif merkezden substratı tanıyıp bağlanıyorlar. Enzim substrat kompleksi meydana geldi. Enzim tepkimeden hiç bozulmadan çıkarken tabii ki substratların artık ismi ürün oldu diyeyim gençler. Enzimin substratına geçici olarak bağlandığı bölgeye de aktif merkez ismini veriyoruz. Sorularda şunu ben de çok fazla yazıyorum gençler, soru bankalarında da karşınıza çıkacak. Aşağıda verilen özelliklerden hangileri enzimler için doğru değildir? Enzimler tepkimeyi hızlandırır. Enzimlerin etki ettiği maddeye substrat denir. Enzimler tepkimenin başlamasını sağlar gibi. Enzimler tepkimenin başlamasını sağlamaz. Tepkimenin başlamasını sağlayan şey aktivasyon enerjisi dediğimiz enerjidir. Başlamış bir tepkimeyi enzimler hızlandırır diyeyim gençler. Bir apoenzim çeşidi, yani bileşik enzimlerden başladığımızı, bahsettiğimizi düşünün. Bir tane bileşik enzimin yapısında apoenzim var. Bu apoenzimin yardımcı kısmı diyelim ki C vitamini. C vitamini yok. B sen git bu apoenzimi aktifleştir diyemeyiz gençler. Mutlaka o protein kısma uyumlu olan yardımcı kısmın gelip bağlanması lazım. Hatta vitaminleri ve mineralleri anlatırken şöyle cümleler kuruyoruz. Vücudumuza yeterli düzeyde mineral almazsak, vitamin almazsak çeşitli hastalıklar meydana gelir. Aynı zamanda enzimler sentezlenemez. E ben vitaminli de C vitaminini vücuduma almadım. Tamam, direkt görev yaptığı yerlerde aksaklıklar yaşanacak. Ama aynı zamanda bu C vitamini gidiyor bir enzimin yapısına yapışıyor. O enzimin yapısına yapışamadığı için de o enzimin yaptığı iş gerçekleşmiyor. Ama C vitamini birden fazla enzimin yapısına katılıyor olabilir. Biraz havada kaldı gençler. Hemen şöyle göstereyim. Bir çocuğun birden fazla annesi olamaz. Matematikte falan da bu tanımı kullanıyorsunuz gençler. Ee, oradan aklınızda kalsın. Mesela benim X enzimim olsun. Bir de Y enzimi dediğim enzimim olsun. Bu X enziminin apoenzim kısmı, X enzimi de illaki atıyorum sodyum minerali denilen mineralle çalışıyor. Sen sodyum yok potasyum vereyim, potasyum yok demir vereyim gibi bir şey yapamazsın. İllaki neyle çalışmak zorunda? Sodyumla çalışmak zorunda. Ama Y enzimi dediğimiz enzimin de yardımcı kısmı sodyum olabilir. Yani sodyum minerali birden fazla apoenzimin yapısına katılıp onu aktifleştirebilir.
Ama bir enzim birden fazla yardımcı kısım alamaz diyeyim gençler. O yüzden de yardımcı kısım sayısı apoenzim kısmı sayısından daha az oluyor birden fazlaya yerleşebildikleri için. Bununla ilgili bir soru yazmıştım. O çıktı karşımıza. Enzimlerle ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi doğru değildir diyor. Enzimler tepkimelerden bozulmadan çıkan organik bileşiklerdir. Evet, canlıların temel bileşenlerinin içerisinde organik bileşiklerde biz bunu verdik. Enzimler tepkimeler için gerekli olan aktivasyon enerjisi dediğimiz enerjiyi aşağıya düşüren moleküllerdir. Enzimlerin etki ettiği maddelere tabii ki substrat ismini veriyoruz. Enzimler biyokimyasal tepkimelerin başlamasını sağlar demiş. Hadi oradan. Tepkimenin başlamasını sağlayan şey aktivasyon enerjisidir. Enzimler başlamış tepkimeyi hızlandırır. Yanlışı yapıştırdık. Enzimler biyokimyasal tepkimelerde tabii ki çay kaşığı örneğinden aklında kalacak. Tekrar tekrar kullanılabilen moleküllerdir. Buradan da enzimlerin başka birkaç tane özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bazı enzimler çift yönlü çalışabiliyorlar. Çift yönlü çalışmaya tersinir çalışma ismini veriyoruz. Mesela bizim işte kanımızda al yuvarlarımız, kırmızı kan hücrelerimiz var demiştim. Bunlar oksijen ve karbondioksitin taşınmasını gerçekleştiriyorlar. Kanımızın pH'i bizim için çok önemliydi ya. yedi nokta dörttü ya. Bunun işte yedi sekizlere, yedi nokta ikilere düşmesi kişinin ölümüne neden olabilirdi ya. Kanımızın pH'inin sabit kalması için de bu karbondioksitin e, doğrudan taşınmaması, bir şeylere dönüştürülerek taşınması gerekiyor. Şimdi tepkimeyi falan bilmemize gerek yok. Örnek olsun diye söylüyorum gençler. Karbondioksiti oluşturduğumuz zaman kanımıza doğrudan verip öyle karbondioksit halinde taşımıyoruz. Karbondioksitle suyu birleştiriyoruz. Bu birleşme tepkimesinde de karbonik anhidraz, anhidraz enzimin ismini de bilmenize gerek yok. Kulak dolgunluğu olsun diye söylüyorum. Karbonik anhidraz enzimi denilen bir enzim görev yapıyor. Bunu işte H iki C O üçe çeviriyor. Böyle bir taşıma sistemi geçerli. Karbonik anhidraz enzimi karbondioksitle suyu birleşip bunu sentezlettiği gibi aynı zamanda bunu parçalayıp karbondioksit ve suya da dönüştürebiliyor diyeyim gençler. Sindirim enzimi dediğimiz enzimler ise tek yönlü çalışır. Mesela nişastayı amilaz enzimi parçalıyor, daha küçük birimlere dönüştürüyor. Aynı enzim o küçük birimleri birleştirip tekrardan nişastaya dönüştüremiyor. Yani sindirim enzimleri tek yönlü çalışır. Sorularda kalıp sorular yazıyoruz. Hidrojen peroksitle ilgili. Bundan da biraz bahsedeyim. Şimdi bizim vücudumuzda metabolik tepkimeler gerçekleştiği zaman H iki O iki yani hidrojen peroksit dediğimiz bir tane zehirli bir madde devamlı olarak açığa çıkıyor.
Bizim karaciğerimizde özellikle ürettiğimiz bir katalaz enzimimiz var. Katalaz enzimimiz de bu hidrojen peroksiti parçalıyor, zararsız hale su ve oksijene dönüştürüyor. Bu katalaz enzimi mesela bu parçalama işini yapan tek yönlü çalışan enzime örnektir. Ee, tekrardan su ve oksijeni birleştirip hidrojen peroksit denilen o zehirli maddeyi oluşturmuyor diyeyim gençler. Yeri gelmişken yine bir şeyden daha bahsedeyim. Klasik bir soru kalıbından bahsedeyim size. Şimdi bize üç tane deney tüpü verecek. Diyecek ki bu ta üç tane deney tüpünün içerisine bir tanesine kuşbaşı doğradığımız karaciğeri koyduk. Bir tanesine bütün karaciğeri koyduk. Şöyle yazayım, karaciğeri koyduk. Bir tanesine ise ezilmiş karaciğer dediğimiz karaciğeri ezilmiş karaciğeri ilave ettik. Sonra hepsinin içerisine eşit miktarda hidrojen peroksit H iki O iki dediğimiz bileşiği de ilave ettik. Hangisinde tepkime daha hızlı olur diye sorular karşımıza çıkacak. Enzimlerin çalışma hızını etki eden faktörlerde daha uzun uzun anlatacağım. Yalnız şunu unutmuyorsun. Burada ezilmiş karaciğer, bütün karaciğer veya kuşbaşı karaciğer dediğimiz karaciğerler substrat değil. Substrat H iki O iki'dir. Sen H iki O iki'yi parçalıyorsun, su ve oksijene dönüştürüyorsun. O zaman senin katalaz enziminin etki ettiği madde hidrojen peroksit, yani H iki O iki dediğimiz bileşiktir. Bütün karaciğerde enzimler daha geç çıkacağı için tepkime daha yavaş gerçekleşecek. Kuşbaşı karaciğerle ezilmiş karaciğeri birbiriyle kıyas yaptığımızda da ezilmişte yüzey alanı daha genişlediği için enzimler daha hızlı çıkabilecek, tepkimeyi daha hızlı bir şekilde gerçekleştirecekler. Hepsine eşit miktarda H iki O iki, hepsine eşit miktarda karaciğer koyduysa sonuçta çıkan ürünler birbirine eşittir ama tepkimelerin hızları birbirinden farklı olur. Tekrar söyledim, karaciğer burada enzim, H iki O iki dediğin şey substrattır. Enzimler hem hücre içinde hem de hücre dışında çalışabilir de hemen örnek vermek istiyorum. Şimdi senin enziminin yapısında sonuçta protein yok mu? Var. Proteinler de hücre içerisinde ribozom organelinde sentezlenecekler. Yıldız. Enzimler hücre içinde sentezlenir. Sen enzimi nerede hücre dışında bir araya getireceksin de enzime dönüştüreceksin? Hayır. Enzimler hücre içinde sentezlenir. Sen içeriye büyük bir X maddesini almıştın. İçeride enzimi gönderip bu X maddesini daha küçük parçalara ayırabilirsin. Veya senin dışarıda büyük bir X madden vardır. Sen enzimini hücre dışına gönderip bu X maddesini hücrenin dışında parçalayabilirsin. Hücre içinde sentezlenir, hücre içinde veya dışında görev yapabilir enzimler. E zamanla enzimlerin yapısı da tabii ki bozulabiliyor gençler. Enzimlerin yapısı bozulduğu zaman bunlar ta amino asitlerine kadar yıkılıyor. Yerine yenisi sentezleniyor. Koenzim ve kofaktörler de tabii ki tekrar tekrar kullanılabilen moleküllere örnek olacak. Enzimlerin birkaç tane özelliğinden daha bahsedeyim. Protein yapılı olduğunu çok söyledim gençler. Protein yapılı olduğu için genler tarafından tabii ki sentezleri gerçekleşmiş olacak. Bazen enzimler takım halinde de çalışabilecekler. Mesela A'yı B'ye kim dönüştürmüş? Enzim A. B'yi C'ye kim dönüştürmüş? Enzim B. Enzim C de C'yi D'ye dönüştürmüş. Yani A enzimi, B enzimi, C enzimi takım halinde çalışan enzimlere örnek oldu. Soru yazdı. ÖSYM daha önce bu kalıbı birkaç kere kullandı. Yazıyor bunu. Diyor ki işte gen B'de bir mutasyon meydana gelirse tepkimede nasıl değişimler söz konusu olur? Gen B'de mutasyon meydana gelirse gen B sentezlenemez. Gen B sentezlenemediği için enzim B sentezlenemez. Şıklara gidiyorsun, öncüle gidiyorsun. Ortamda B maddesi birikir. Doğru. A B'ye çevrilecek ama B'yi bir şeye çeviren yok. Ortamda B maddesi devamlı olarak birikecek. C maddesi sentezlenemez. Sentezlenemez. B C'ye dönüşmüyor ki C sentezi gerçekleşemez. Ortama dışarıdan C maddesi verilirse D sentezlenebilir. Sentezlenebilir. C'nin D'ye dönüşümünü e, sağlayan genle ilgili bir sıkıntım yok ki. Ortama dışarıdan C verirsen tabii ki D'nin sentezi gerçekleşebilir diyeyim gençler. Takım halinde çalışmasına diğer bir örneği de nişasta üstünden, daha önce karbonhidratları görmüştük ya, onun üstünden verebiliriz gençler. Mesela bizim nişastamız var. Nişastanın üstüne hangi enzim geliyormuş? Amilaz enzimi geliyormuş. Nişasta yüzlerce glikozun bir araya gelmesiyle meydana geliyordu. Bunu diyelim ki iki glikozlu hallere, yani maltoza kadar dönüştürdü. dört beş tane glikoz bir araya geldiği zaman da dekstrin sentezlenmiş oluyor. Maltozun üstüne de geldi maltaz enzimi. Maltaz enzimi de bunları glikozlara dönüştürmüş oldu. Yani baktığın zaman buradaki amilaz enzimi ile maltaz enzimi e, takım halinde çalışan enzimlere örnek. Havalı cümleyi yazdım. Bir enzimin ürünü başka bir enzimin substratı olabilir. E bak, bir enzimin ürünü başka bir enzimin substratı tabii ki olabiliyor. Takım halinde çalışan enzimler olduğu için gençler.
Buradan da biraz isimlendirilmesine geçeyim. Enzimleri isimlendirirken gençler sonlarına az ekini getiriyoruz. Mesela maltozu parçalayan enzim maltaz, lipidleri parçalayan lipaz, sükrozu parçalayan sükraz enzimi dediğimiz enzim. Her zaman tutuyor mu? Tutmuyor. Neden tutmuyor? Şimdi adamlar çalışmalar yapmış. Demişler ki biz insan vücudunda bir kimyasal madde bulduk. Aktivasyon enerjisini düşürüyor. Tepkimeyi hızlandırıyor. Tepkimeden bozulmadan çıkıyor. Tekrar tekrar kullanılabiliyor. Buna bir isim verelim. Pepsin demişler. Midede bulmuşlar. Ya demişler ince bağırsakta da farklı bir kimyasal yapıya sahip ama dediğin özelliklere sahip. Ona da bir isim vermişler. Sonra canlı vücudunda aslında her yerde bu maddeden olduğunu görünce isimlendirmede kolaylık olsun diye ya etki ettiği maddeye ya da tepkimeye nin sonuna az ekini getirmişler. Birkaç tane tutmayan var. Onların haricinde sonlarında az bulunuyor. Mesela nükleik asitleri parçalayan enzim nükleaz gibi gençler. Bazen enzimler inaktif halde de sentezlenebiliyor. Şimdi enzim gittiği zaman devamlı tepkime gerçekleştirecek. Bazen inaktif sentezlenerek tepkimelerin gerçekleşmesi durdurulabiliyor, yavaşlatılabiliyor. Mesela midemizdeki sindirim enzimleri inaktif olarak sentezleniyor. Eğer aktif sentezlenerse mide de bir et parçası olduğu için onu çok yorabilirdi. Besin geldiği zaman anca bu enzim aktifleşiyor. İnaktif halde sentezlenen enzimlerin sonunda da ojen eki bulunuyor. Mesela midemde pepsinojen enzimi var, inaktif. Yemek geldiği zaman ben hidroklorik asit üretmeye başlıyorum. Pepsinojenle hidroklorik asit birleşiyor, hop aktif pepsin oluyor. Ya da ince bağırsağımda tripsinojen var. O da aktifleştiği zaman tripsin ismini almış oluyor diyeyim gençler. Bir tane de hemen soru çözüyorum. Enzimlerle ilgili yukarıda verilen açıklamalardan hangileri doğrudur diyor. Hidroliz enzim hidroliz tepkimelerinde enzimler görev yapmaz. Niye görev yapmasınlar ki? Gayet parçalama reaksiyonlarında da tabii ki enzimler görev yapıyor. Canlı vücudunda görev yapan biyolojik katalizörlere tabii ki enzim ismini verdik. Her enzim her tepkimede görev yapabilir. Hadi oradan, mutlaka enzimle substrat arasında anahtar kilit uyumu olmak zorunda. Proteini parçalayan enzim yok. Hadi git sen yağları parçalayan enzim parçala diyemem. Düşmeyelim. Hangileri doğrudur dediğine göre cevabımız da yalnız iki şeklinde oldu. Bir tane de şuradan soru çözeyim gençler. Yukarıda şekli belirtilen kimyasal tepkime sırasında grafiklerindeki değişimlerden hangileri gerçekleşir? Ne olmuş? Substratla enzim birleşmiş, aktif bölge birleştirme işini yapıyordu. Enzim substrat kompleksi sentezlenmiş. E substratın artık adı ürün. Bu da enzim değişmeden çıkmış. Hatta bir dehidrasyon tepkimesiymiş. İki tane küçük büyüye dönüşmüş. Bakıyorum substratlar ürüne dönüştüğüne göre bir kere substrat miktarının zamanla azalması gerekiyordu gençler.
Ürün sentezlenen bir şey olduğuna göre ürünün miktarının zamanla artması gerekiyordu. Bu da gitti. Bak burada düşme. Enzim miktarı deseydi enzimler tepkimede kullanılınca biten şeyler değil. O zaman sabiti kabul edecektim. Tepkimeden girende de var, çıkanda da var. Bu kullanılmadı ki, bu bitmedi ki diyecektim. Ama sana burada ne demiş? Serbest enzim miktarı. Enzim substrata bağlandığı zaman serbest enzim miktarı azalıyor. E, substrattan koptuğu zaman da serbest enzim miktarı artıyor. Yani tabii ki bunu gerçekleşir olarak kabul edeceğiz. Cevabımız da yalnız üç şeklinde olmuş olacak gençler. Bir sonraki dersimizde enzimlerin çalışma hızını etki eden faktörleri çözeceğim, anlatacağım diyeyim. Gençler yorumlarınızı alıyorum. Soru çözümlerini arttırmamızı istemişsiniz. Soru çözümleriyle ilgili de tabii ki bir kamp yapacağım gençler. Programı çok sormuştunuz. Aralarda cevaplar verdim ama buradan da söylemiş olayım. Kamp programının takvimini de hem öğrenci takvimi hem bitirme takvimi olarak videoların açıklamalar kısmına ekledik. Başka bir şey söyleyecek miydim? Yok. Sen çöze cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum gençler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.